Evet, uzun zaman oldu YouTube'a girmeyeli. Meslek değiştirdiğim için şu an kaptan olarak havalimanına yolcularımızı getirip götürmekle meşgulüm. Buradaki amacımız da Allah'ın izniyle tabii ki trafikte yoğun şekilde olduğumuzdan dolayı yolcularımızı kazasız belasız sapasağlam gideceği yerlere ulaştırmak. Zannet ki meslek değiştirdim ama yine yoğunluk trafiğin içinde olan bir insan olarak lütfen sizlere uyarım. Canımızı sokakta bulmadık. O yüzden daha dikkatli bir şekilde aracımızı kullanalım. Kurallara uyalım. Hepimiz bir can taşıyoruz. Ne olursa olsun hem kendi canlarımızı hem vatandaşların canlarını tehlikeye atmamak bizim amacımız. Evet. Bütün gün boyunca trafiği seven, araç kullanmayı aşırı seven bir insan olarak böyle bir karar aldım ve şu an tur şirketinde çalışmaktayım. Evet, şu an havalimanındayız dediğim gibi. Yolcularımızın inmesini bekliyoruz. Nasip olursa inşallah yolcularımız geldikten sonra gidecekleri otellerimize sağ salim indirmek. Ama özlemişim. Uzun zaman oldu dediğim gibi. Evet, Pegasus.
Daha önceki videolarımda hep nerede neler yapmamız gerekiyordu, bunları anlatıyordum. Paralel park, L parkları, rampa kalkışları. Ehliyetini alan arkadaşlar tabii ki İnşallah kurallara uyarak araçlarını sürüyorlardır. Buradaki amacımız sağlam bir şekilde bilinçli bir eğitim ile trafiğe hazır olmaları bizim amacımızdı biliyorsunuz. Çünkü trafik ihmale gelmez. Dalgınlığa hiç gelmez. Güzel ya. Yaşamak güzel, nefes almak güzel. Yani insanlara faydalı olabilmek güzel. Şimdi merak edenler var belki de içinizde. Ne sürüyorsun? Şöyle göstereyim. Şu an Mercedes Vito sürüyorum. Nasip olursa inşallah daha da büyüteceğim aracı. Evet, araçlarımızı park ettiğimiz alanımız. Bugünlük de bu kadar yeter herhalde, değil mi? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.